Merhabalar, ben Didim Delta Gayrimenkul'den Koray. Bugün tam merkezde, Büyük Migros'un hemen arkasında ve Didim'de her yere gidebileceğiniz uzaklıkta çok güzel bir sitede ve bu sitenin tek müstakil evi olan bir villa tanıtacağız. Çok iyi döşenmiş, çok iyi dekore edilmiş ve hani keşke benim olsa diyebileceğiniz evlerden bir tanesi. Şimdi içeri giriyoruz. Şimdi burada bizi 35 metrekare bir salon karşılıyor. Görüyorsunuz mutfaklarını. İşte bunlar dolapları, buzdolabı buraya konmuş. Ankastreleri. Salon olarak çok kullanışlı. Yemek masası konulabilecek bölümü var. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama şöyle bir kaldırayım isterseniz. Burada 9 metrekare bir balkonu var arkadaşlar. Yani burada bütün merkez ayağınızın altında. Burası havuzlu bir site. Burada 15 metrekare bir terasımız var. Portakal ağaçlarını da çeker misin Osman abi? Şimdi yukarıya çıktığımızda bu ev triplex bu arada. İkinci katta 3 oda, bir ebeveyn banyosu olmak üzere iki tane de banyo var. Arkadaşlar bu oda 28 metrekare. Yani bugün bir 1+1'in <laughs> salonu kadar. Şöyle açayım isterseniz. Burada da 15 metrekare bir balkonu var arkadaşlar. İkinci odamız 16 metrekare. Yani çok büyük, çok geniş, çok da keyifli. Bütün altyapıları var. Yani televizyonu koyacağınız yer. Yani bir arkadaşımın evi burası. Kendisi çok titiz bir. Zaten evden de görüyorsunuz. Burada bir ebeveyn banyosu var. Şimdi açmama gerek yok ama 2 metrekarelik bir önünde bir balkonu daha var.
7,5 metrekarelik bir oda, üçüncü odası. Ve 8,5 metrekarelik de bir banyosu var. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar bir ebeveyn banyolu oda da burada var. Burası da 16 metrekare. Oldukça büyük. Görüyorsunuz. Ve burada 15 metrekare bir de terası var. Didim'in merkezinde çok güzel bir havuzlu site içerisinde sitenin tek müstakil evi olan, hatta bu bölgedeki bahçeli tek müstakil ev olan bir villa incelemesi yaptık. 4 tane odası var. Bunların bir tanesi 7,5 metrekare, diğerleri 16 metrekarenin üstünde. Burada bir terası var. 30 metrekare. Aşağıda bir terası var 15 metrekare. Girişte bir balkonu var 15 metrekare. Bunun haricinde ikişer metrekarelikte iki tane balkonu var. 1, 2, 3, 4 tane tuvaleti, banyosu var. Evin hiçbir tadilatı yok. Tamamıyla restore edilmiş, çok güzel, çok şık bir ev. Böyle ya keşke benim olsa diyebileceğiniz evlerden bir tanesi arkadaşlar. Bir tane daha aynısından bul deseniz hani bulamayacağım evlerden bir tanesi. O yüzden böyle ne anlatayım da böyle bilemedim. Çok çok keyifli bir ev. Daha fazla bilgi almak için 0552 229 19 45'i arayarak beni ya da www.didimdeltagayrimenkul.com'a girerek daha fazla bilgi alabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.